Selamünaleyküm. 18. Cüz 1. Ders. 18 Sedef 360. Sayfamız müşahhas, şahsiyet sahibi. Buradaki şahsiyet sahibi olan has, kendine has bir şahsiyeti olan cehennem. Fatih Sultan Mehmet <clears throat> hani kıyamet sahnesinde anlatılır. Kıyamet koptuğunda, kopmadan önce hani sura üflenecek, iman sahibi, zerre kadar iman sahibi olanların ruhları teslim alınacak. İkinci sur üflendiğinde de sağ kalan kafirlerin üzerine kıyamet kopacak. Tamam. Şimdi cehennem kafirleri yutmaya başlayacak. Onu zincirlerle meleklerin tutmaya çalıştığını ve kafirlerin üzerine onları yutmak için gelen cehennemi hayal ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet bizim yanımızda. Kıyamet koptu. Cehennem kafirleri yutmak için ayağa kalkmış. Kendine has şahsiyetini ortaya koyuyor. Daha yok mu, daha yok mu diye ne yapıyor orada? Kafirlerin <laughs> yani benim üstüme saldırıyormuş gibi bir korku geldi bana da Allah muhafaza etsin. Allah muhafaza etsin. Kafirlerin üzerine saldırdığı o öfkeli halini hayal etmeye çalışacağız. Fatih Sultan Mehmet de kıyametin bu halini Müslümanlar da hani televizyonda film seyreder gibi böyle bir sakin bir ortamda sadece film seyreder gibi seyredeceğiz. İnşallah o seyircilerin arasında olabilme imkanını bulabiliriz. Rabbim bize merhamet etsin. Başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ ra'etehum min İzâ ra'ethum
Ra'ethum. Gördüğü zaman
min mekâni
bir yerde, bir mekanda gördüğü zaman
ba'idis semi'u
bağırdığını uzaktan ba'idis semi'u duyarlar. Uzak bir mekandan bağırdığını duyarlar.
Leha tegayyuza
Ve
ve zefira.
Çok güzel. Tegayyuza ve zefira, uğultusunu, zehir gibi uğultusunu, öfkeli kükremesini, onun tegayyuza ve zefira, zehir gibi uğultusunu, öfkesini uzak bir mekanda duyarlar. Semi'u, işitirler.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Kıyamette cehennemin ayaklandığını, yürüdüğünü, geldiğini, seslerini duyuyoruz. Zehir gibi bir uğultu halinde.
Ve izâ ulqu minhâ
Onun atıldıkları anda, onun atıldıkları anda
mekânen zayyiqan mugarranîne
zayyikam, biraz dikkatli oku.
zayyiqan
Minha onu atıldıkları an kafir.
zayyiqan
Hadi düşüyoruz oraya. Ya ben kendi üzerime alıyorum bunu. Rabbim bana merhamet etsin. İşlemiş olduğum günahlardan dolayı minha onun mekanen bir mekanına zayyikan mukarranine bağlı olarak karın diye anlatmıştık bağlamayı. Aynı kelime burada da geliyor. Zayyıkam zayıf, dar bir yerine bağlı olarak atıldığım an. Tövbe bismillah, tövbe estağfirullah. Devam edelim.
mugarranîne da'av
De'av, yakaracaklar.
hünâlike subûrâ
Subura. O an orada yakarmaya başlıyoruz. Hünalike subura. Yok olup gitmek için süpür beni, sil beni, yok et beni Allah'ım diye dua ediyoruz orada.
lâ ted'ul yevme
O gün dua etmesinler.
subûran vahide
Bir defa yok olmak için bir defa dua etmesinler o gün.
ved'u
Dua etsinler.
subûran kesîrâ subûran kesîrâ
Sübûran ketira. Çok defa yok olmak için dua etsinler. Biz geçen gün sayfada ne dedi okuduk tunsa unutulacaklar. Neden? Çünkü unuttular. Unutursak orada unutulacağız. Unutursak unutulacağız. La ted'ul yevme suburan vahiden.
lâ ted'ul yevme
Dua etmesinler o gün yok olmak için bir defa. Ved'u suburan kethira.
ved'u subûran kesîrâ
Çok defa dua etsinler. Devam edelim.
Kul ezâlike
Çok dehşetli bir sayfa. Çok dehşetli bir sayfa ama buna rağmen çok kolay ezberlenen bir sayfa. Dikkatinizi toparlayın. Kul ezalike, bu mu De ki bu mu
kul ezâlike Hayrun em cennetul huldi
hayırlıdır? Bu mu hayırlıdır? Em yoksa cennetul huldilleti ebedi cennet mi?
Vuhidel muttaqun.
Dikkat ol diye okusan annem ya. Ve'idel muttakun. Vaat edildi muttakilere.
Vu'idel muttaqun.
Muttakilere vaat edilen cennet mi daha hayırlıdır?
Kânet lehum cezâen ve mesîrâ.
Varılacak bir yerdir mükafat olarak onlara oluşturulmuş. Kânet oluşturulmuş lehum onlara. Cezaen ve mesira. Mesire yerine gitmişsiniz gibi bir düşünün. O dehşetin içinden bir çıkıyoruz. Bir anda cennet sayfası önümüze geliyor. Cennet perdesi önümüze geliyor. Kul edalike hayrul. De ki bu mu daha hayırlıdır? O cehennem sayfası mı daha hayırlıdır? Em yoksa cennetul huldilleti ve'idel muttakun. Muttakilere vaat edilen cennet mi? Kânet olmuştur lehum onlara cezaen ve mesira. Varılacak bir mesire yeri olarak onlara bir ceza. Ceza neydi Arapçada? Karşılığını almak. Kötüyse karşılığını kötü, iyiyse karşılığını iyi olarak ne yapıyoruz? Alıyoruz. Bu mu daha hayırlıdır? Hangisi? Tercihinizi yapın. Buyurun.
Lehum fiha ma
Lehum fiha ma yeşâûne halidin. Lehum onlar için olacak fiha orada ma yeşâûne diledikleri halidin ebedi kalıcı olarak diledikleri ne varsa orada onlar için var olacak ebedi olarak.
Kâne alâ rabbike
Rabbinin üzerine bu oldu.
Va'de mes'ûlâ.
Va'den mes'ûlâ. Vaat ettiği bir mesuliyet oldu Rabbine bu. Ben vaat ettim ve bundan mesulüm diyor Rabbimiz. Hak. Devam edelim.
Ve yevme
Fakat o gün
yahşuruhum
mahşere toplanıyorlar.
Ve ma ya'budûne min dûnillâhi.
Allah'ın dışında taptıkları şeyler onlara o gün ne yapıyor? Toplayacak. O gün toplayacak. Neyi toplayacak? Allah'ın dışında ibadet ettikleri şeyler toplanacak. Ve ma ya'budûne min dûnillâhi.
Feyegulu eantum
Denecek onlara. E antum evleltum.
ezleltum
Bu dalalete siz mi düşürdünüz ibadi?
ibadi
Benim kullarımı, özür diliyorum. Orada cümle bitti. Feyekulu diyecekler, sonra diyecekler. Diyecek Allahu Teala soracak. Hani mahşere toplandı, Allah'ın dışında ibadet ettiği şeyler onlara soracaklar. Soracak Allah. Siz mi benim kullarımı dalalete düşürdünüz? Yoksa değil şu haulai
em hum zallu sebil.
Yoksa onlar mı kendileri dalalete düştüler? Anhum emhum, özür dilerim. Emhum zallü sebil. Başım ağrıdı yemin ederim.
Kalu subhaneke.
Kalu subhaneke. Seni tenzih ederiz. Subhanallah. Mesela Allah bütün noksanlardan nedir? Tenzih edilmiştir. Bütün noksanlardan uzaktır. Subhaneke, seni tenzih ederiz. Ma kâne olmadı.
Ma kâne yanbagî
lena.
Lena.
Bize yaraşır olmazdı. Biz böyle bir şey nasıl yaparız?
En tettehizu
Edinmemiz dışında bize yakışır mı? Senden başka tapmamız, tercih etmemiz min dunike, senin dışında.
Dunike.
Min
Min evliyâe.
Dostlar edinmemiz. Biz seni dost edindik diyor. Senin dışında bir dost edinmek bize yakışır mıydı? Biz de senin kulunuz diyor. Velakin mimi tutuyoruz orada.
Velakin Velakin metta'tehum
Metta'tehum. Onlar zevke, metaya daldılar.
Ve âbâehum
Ve babaları, ataları da
hatta nesu zikra.
Hatta ta neye kadar? Seni zikretmeyi unutuncaya değin ne yaptılar? Metaya daldılar, zevke daldılar. Allah esirgesin.
Ve kânû kavmen
Bura. Yok olan bir toplum oldular. Bura. Helaka uğrayan.
Kâne kavmen bura.
Evet, bir kavim, bir topluluk oldular. O toplulukların içerisinden bizi ayır ya Rabbi. Sana sığınmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Devam edelim anne.
Ve kad kezzebukum
Ve kad kezzebukum.
Bima
Yalanlamış oldular işte. Fakat siz hani onlara tapıyorsunuz ama kezzebüküm, sizi yalanladılar.
Bima tegulune.
Tanrı dedikleriniz, tekulune, o dedikleriniz sizi yalanladılar.
Fema testedi'une.
İmkanınız yoktur artık neye?
Sarfen ve la
Nesra. Ne diyor?
nesra.
Kaçmaya, sarfev, bir kaçış imkanı bulmaya, ve la ve de ne bulamıyorsunuz? Nesra, Nasara'dan yardımcı artık ne yapamayacaksınız? Siz bulamayacaksınız. Sizin taptığınız şeyler bile sizi işte yalanladılar. Onların da size bir yararı yok. Buyurun. Ve men yazlim
Ve men yezlim minkum
minkum sizden zulüm yaptıksa,
nuzikhu azaben kebira.
sizden kim zulüm yaptı ise nuzikhu, zıkkımı ne yapın?
Azaben azab.
Tadın. Bu zıkkım, tadacağımız zıkkım nedir? Azaben kebira, büyük bir azap. Tadın işte o zıkkımı. Hani bizde zıkkım derler ya. O zıkkım tatmak anlamına geliyor Arapçada. Nuzikhu.
Ve
Nuzikhu, özür dilerim. Nuzikhu azaben kebira. Son ayetteyiz.
ma erselna qableke
Nitekim göndermedik.
minel
Kableke, özür diliyorum. Göndermedik. Senden önce bir mürsel, bir peygamber göndermedik. Nasıl yani göndermedik? Oku.
mürseline illa innehum
İnnehum, onlar da ancak onlar da neydi?
leye'kulune netta'ame
Ne? Ta'ame. Taam yerlerdi.
ve yemşûne fil esvâk.
Ve çarşı, pazar gezerlerdi, yürürlerdi onlar da. Öyle bir peygamber yok. Hani nasıl bir peygambersin sen? Sen de bizim gibi yiyorsun, içiyorsun, işte ticaret yapıyorsun. Diyorlar ya Resulullah'a. Hani sanki böyle insana, halbuki insana insana reislik yapsın diye gönderilmiş, insana insana elçilik yapsın diye gönderilmiş bir varlığın insan olması lazım zaten. Hani bir melek gelse bize rehberlik yapsa, Kur'an'ı bir melek getirse, en basitinden bizim diyeceğimiz şey o bir melek, o yapabilir. Biz melek değiliz ki yapalım. Çünkü nefis kaytaracak, kaçacak yer arar. Nefis içinde çok sağlam bir delildir bu. O melekti yaptı, eyvallah, biz nasıl yapacağız? Ama insana insan rehberi lazım. Onun Allah'ın emirlerini uygulayıp sünnetini bizim görmemiz lazım ki ha insanlar bunu yapabiliyorlarmış deyip ona tabi olalım. İnsana reislik yapacak ancak insandır. Hani bir melek gelip de bize rehberlik yapamaz. Bir sefer kimyamız onlarla bir değil.
Ve cealna ba'dakum.
Yaptık bazılarını
Li ba'din fitne.
bazılarına fitne yaptık. Yaptık diyor bazılarına bazılarına fitne. Evet.
Etesbirun.
Sabredin. O fitneye sabredin.
Ve kâne rabbukum besir.
Besira.
Besira.
Rabbiniz sabredenleri görüp durmaktadır. Sabredin ve kâne olmaktadır Rabbüke Rabbiniz besira görüp durmak, yani Rabbiniz görmektedir kimin sabredip kimin sabretmediğini. Bazılarınıza bazılarınıza Rabbiniz ne yapmıştır? Fitne yapmıştır. Sabredin. Fil esvak şurada çarşı pazar. Taam zaten taamdan yiyecek. Ye'kuluhun. Ye'kulüne. Ne ta'ame. Ye'kulüne ta'a. Estağfirullah. Yanlış okuyorum. Le ye'kulüne ta'ame. Yok doğru. Sadakallahul azim. Müşahhas bir cehennem arkasından müşahhas bir cennet hayaliyle sayfa başlıyor. Allah doğru yola ilettiklerinden, hidayet ettiklerinden eylesin. Amin.